Merhaba Orta Doğu ve Balkanların en tatlı takipçileri, kalbime, kanalıma, köşeme. Neydi kız, ben nasıl giriyordum unuttum, 3 ay ara ver. Kanalıma, köşeme, kalbime hoş geldiniz. Oo! Uzun bir aranın ardından sessizliğimizi Yalı Çapkını'nın setiyle bozuyoruz. İlk reel'ımı yükledim. Ben niye böyle Rus gibi konuşmaya başladım kız? Bana ne oldu sizsiz? <laughs> Neyse, full enerjiyim görüyorsunuz. Uyandım, daha kahvemi içmedim. Dedim bu böyle Reels'la falan olacak gibi değil. Atamıyorum enerjiyi. Zaten biliyorsunuz Instagram'da da bir kanal açtım. Orada daha da gizli bilgileri veriyorum. İnşallah yapımcılar beni izlemiyordur. İfşalamayayım kendimi. Çünkü gerçekten alemin derdi ben olmuşum. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu arada kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını 1 Eylül'de ilk fragmanını yayınlayıp 15 Eylül'de ise ilk bölümüyle karşımızda olacakmış. Gözünüz aydın. Şimdi de öğrendiğim demeyeyim de hissettiğim, rüyamda gördüğüm, sizlerin bana aktardığınız her şey sizin başınızın altından çıkıyor. Tahmin ettiğim yorumlarım gelsin. Ay ben sizi nasıl özlemişim arkadaşlar, nasıl geçti koca bir yazınız, evde mi oturdunuz çoğunlukla? Vallahi bu fiyatlarda zaten çok da tatil mümkün değil. Bunlar da ben anlamadım ki Haziran'ın başında yaptılar arayı, Eylül'ün ortasına kadar. Bu nasıl bir ara kardeşim, sen reyting rekorları kıran bir dizisin. Bu kadar tatile gerek var mı yani? Haksızsam söyleyin arkadaşlar. Bu arada öncelikle dizide yapılan değişikliklerle ilgili sizlere birkaç bilgi vermek istiyorum. Bu diziyi, yani bu daha doğrusu bölümü hiç böyle editsiz ekleyeceğim. Çok da fazla uğraşmadan doğal olsun diye sürçülisan ettiysem de şimdiden affola diyorum. Arkadaşlar öncelikle senaristler değişti. Daha kötü olamaz diye. <laughs> Kız bunlar bana bir takacak vallahi. Ama o neydi yani, geçen sene zaten ülkemde derdimiz elemimiz eksik olmuyormuş gibi bir de Fero'yla Seyro'nun peşinde ağla ağla ağla, yemin ediyorum sürmenaj olduk burada ya. Senarist değişikliğine gidildiğinden dolayı bir de Tarık vardı biliyorsunuz, Sayko ve Mıy Mıy Pelo'muz vardı. Bunlar tabii ünlendi, şöhretlendiler artık. Daha güzel teklifler geldi. Daha güzel böyle bütçeli, popüler olabilecekleri iş fırsatları olunca da diziden ayrılma kararı aldılar. Tabii ki Tarık'ımız gittiği için bir Sayko'dan kurtulduk. Pelin artık gittiği için çok mutluyum açıkçası gerçekten. Dizi arındı. Peki bunlar gitti de yerine kimler gelecek? Size onlardan bahsedeyim. Halis Ağam'ın biliyorsunuz Londra'da bir kızı var, Nüket. Nüket gelecek diziye ve torunuyla birlikte, erkek bir torun var. Nüket'i kim canlandıracak? Bunu Birsen Altuntaş'ın haberinde görmüştüm. Binnur Kaya. Binnur Kaya biliyorsunuz Kırmızı Oda'daki Manolya doktorumuzu, yani Gülseren Budayıcıoğlu'nu canlandıran doktorumuzdu. Seanslar veriyordu. Keşke bu diziye de aynı şekilde bir psikiyatr gelse de artık iyileşmeler, bu travmaların nasıl çözüleceği, bu insanlarda ne gibi hastalıkların olduğu Ve sonunda nasıl bunlarla iyileştirerek bir arada yaşadıklarını vesaire anlatıp topluma güzel bir ders verselerdi. Şimdi Nüket gelecek, ortalık karışacak tabii. Nüket'in oğlu da bu arada Asuman'a yükselebilirmiş. Çünkü neden? Maalesef geçtiğimiz sezon biliyorsunuz hep ben spoilerını verdim. 3 kere izledim. Üçünde de hüngür hüngür ağladım. Fuat'ı biliyorsunuz Hakk'ın rahmetine kavuşturduk. Nurlar içinde yatsın, gani gani toprağı. <laughs> Tövbe yarabbim arkadaşlar, dizi diye ha. Dalga geçmiyorum yoksa. Ama gerçekten Fuat içimizi parçalamıştı. Hele oradaki oyunculuklar. Özellikle annesinin, babasının, Gülgün, Emre Altun. Bu arada onlarla ilgili de bir iddia duydum da neyse dur. Yağmur'un sayfasına dönmesin burası. Her neyse Fuat'ın ölümünden sonra zaten bir de biliyorsunuz Tarık'ın musallat olmasıyla birlikte Entep'e giden Seyro, daha sonrasında peşinden giden Fero ve onu kaçmaya çalışırken Tarık tarafından vurulmuştu. Bu rüya mı dedik? Şimdi bu rüya mı gerçek mi, rüya mı gerçek mi diye bizi havada bıraktılar. İki tarafa da çekilebilecek bir senaryoydu. Nitekim o kadar büyük değişiklikler oldu ki kimseye bel bağlamak zorunda kalmadılar. Yani senarist bile değişti. İki oyuncu da çıktı. En böyle kritik krizi yaratan iki oyuncu da çıktıktan sonra arkadaşlarım artık o sahnenin gerçek olduğunu, Ferit'in gerçekten vurulduğunu, hastane çekimlerinin geçen haftadan itibaren başladığını, Koç Hastanesi'nde bugün salı itibariyle de hastane çekimlerinin bittiğini, abinin, işte Ma ailenin yani Halis Agam'ın annesinin, babasının, hepsinin, Sunan'ın dahi hastanede görüntüleri var. Seyran'ın üzerinde böyle bayağı kanlı bir elbisesiyle birlikte görüntüleri var. Şuraya iliştireyim. Sizler bana bunu yolladınız. Ben bir şey yapmadım. Ve sonrasında da bu hastanede yoğun bakımda kritik bir tedavi gören Ferit'in hayatında ölüm kalım mücadelesi vereceğini ve ailesine daha sonrasında da ben ölümden döndüm, Seyransız yaşamak istemiyorum, Seyran'la evleneceğiz ve o eve geri gelin getireceğim demesiyle tatlı bir şekilde bir araya geleceklerini tahmin ediyorum. Bu arada arkadaşım, ana karşıya kedi çıktı kız, camdan atlamaz. Pis, gir içeri. Ay Allah, ödüm koptu. Oh. Korkuyordu, çıkmasın, camı kapatın siz. Vallahi bir reflekse bakar. Aman aman canım benim. Maşallah tosun gibi de vallahi denge bozuldu. <laughs> Dört ayağa düşmüştür yemin ediyorum. Aman aman dikkat canım benim. Üstten açın üstten. Allah uzun ömür versin. <laughs> İyi günler. Böyle bir işte kedi atlıyordu. Ay bıyıklarım terledi, o kadar korktum.
Neyse arkadaşlar, benim videolarımda her an her şey olabilir. Ne diyordum ki? Hastane sahneleri bu arada ilk bölüm çok dramatik olacak. Size söyleyeyim. 34. bölümde ne kadar ağladıysanız 35. bölümde, yani ikinci sezonun ilk bölümlerinden itibaren de hüngür şakır ağlayacaksınız. Dram, elem, yavaş sahneler falan filan. Kazım Ağa da hastaneye gidiyor bu arada. Yani arada bir sağlık ve ölüm kalım mücadelesi olduğu için buzlar eriyecek ve Seyran'ın tekrar yalıya geleceğini ve düğün yapılacak konuşuluyor. Kulaktan kulağa, haberiniz olsun. Blansın. Ay çok özledim kız. En çok Kazım Ağa'yı özledim. Yemin ediyorum. En çok onu özledim. Sonrasında da şimdi bugün de bir yerde okudum. 3. bölümde Ferit'le Seyran'ı okula yazdırmaya gidiyorlar. Yani 3. bölümü çok çektiklerini düşünmüyorum. Daha hastane sahneleri devam ediyor. O yüzden bu asparagas bir bilgi olabilir. Yani genel olarak arkadaşlar Tarık gidiyor. Ayakçı Saffet ne yapacak kız? Sunan'ın ayakkabılarını koklamaya devam. Neyse 2-3 ayakkabı versin, yollasınlar onu da. <laughs> Teselli ödülü. Ay ben beni yiyeceğim. Nasıl formumdayım yemin ediyorum. Dün sizlerle konuştuk ya biraz. Bu dizi enerjisi de farklı. Bakmayın ben tamam sosyoloji, aile ve çift danışmanlığı, aile dizim, kozmik enerji yapıyorum ama kafamı boşaltmak ve deşarj olmak için de sizlerle bu dizi muhabbetlerini yapmayı çok seviyorum. Ve dünkü Reels'ımın altına yazdığınız yorumları hepiniz tek tek yiyeceğim. Bu sırada yaz boyunca dizi yorum yapmadığım, az video yüklediğim için beni unfollow yapıp yeni sezonumu beklemeyenler. Şimdi tekrar takibe başlarsınız değil mi? Ne spoilerımı ne sütümü size helal etmeyeceği bilesin. Kemik kadromla ölene kadar birlikte sonsuzluğa yol arkadaşlar <laughs> yapacağız. Allah Allah diye. Böyle bir şeyler. Arkadaşlar bu sene bu arada Yargı, Kızılcık Şerbeti ve kimdi kız? Aile. Onlarla ilgili de bilgiler duyarsam, gelişmeler öğrenirsem ya da tahminlerim olursa aktaracağım. Ama şu an ağırlıklı Yalı Çapkını ve Yargı olarak ilerleyeceğiz. Ve sonrasında da yeni çıkan dizilerde sizin çok sevdiğiniz, benim de gerçekten haz aldığım olursa ekleriz. Ama bence çok da abartmayalım. Yani ben bir dizi yorumcusu değilim ve 6 tane daha meslek yapıyorum, vakit bulamıyorum. Strese sokmayın beni. İzlemeye devam edin. Beğeni, yorum, elden ele aktarın bunu. Bir Reels daha çekin ben size. 1 Eylül'de fragman, 15 Eylül ne abi? Yapıştırın 8'inde ya. Zaten millet tatile gidemiyor, evde sıkıldı, herkes oturuyor. Ben bile bir aydır bak o kadar yani derde bak diyeceksiniz de böyle Alaçatı Malaçatı bitmiş arkadaşlar. Her yer o kadar pahalı ki biz biliyorsunuz bazı yerlere davet ediliyoruz. Allah sonumuzu hayır etsin, inşallah düzelir ya. Vallahi çok fena. Bu sıcaklarda evin içinde geçiriyoruz hepimiz. Yani ben tatile gitmemekten değil, gitmek istemiyorum. İnşallah siz de gönlünüze göre bir yaz geçirmişsinizdir. Geçirmediyseniz de önemli olan sağlıklı, huzurlu, sevdiklerinizle beraberseniz en büyük hediye o gerçekten. Yani ben küçükken burada teraslara falan annem leğen koyuyordu. <laughs> Leğene giriyorduk biz çocuk, küçük küçük kuzenlerimle. Yapın öyle şeyler, ne olacak, insan mutlu olmayı seçtikten sonra ha deniz olmuş ha leğen yani. Bir aydır evdeyim, daha mutluyum yemin ediyorum.
Ne anlattım değil mi yine oradan buradan şuradan. Çünkü bu Ezgi Güler kafası aha böyle çalışıyor. Beni artık biliyorsunuz 4. yılımıza giriyor muyuz kız? Tabii 2020'de patladı. Ay, iyi ki varsınız. İlk baştan itibaren yoluma eşlik edenler, sonradan katılanlar, beni gerçekten gönülden seven herkese 1000 kat daha fazla seviyorum. Sizi çok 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 sevgiyle kucaklıyorum. Bir sonraki videoma kadar da bunu trendlere sokun. Yoksa çekmeyeceğim. <laughs> Şaka şaka. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Instagram'a, TikTok'a her yere bekliyorum. Hoşça kalın. Bye bye.